Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 7 Ağustos 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Kerkük-Ceyhan boru hattı üzerinden petrol ihracatı başlayacak. Irak Petrol Bakanı Hayal Abdülgani, Kerkük-Ceyhan boru hattı üzerinden petrol ihracatının 2 gün içinde yeniden başlayacağını açıkladı. Ayrıca BP'nin Kerkük petrol sahalarını geliştirmeye bir aydan kısa süre içinde başlayacağını da belirtti. Boru hattı 2 yıl aşkın süredir kapalıydı. Günder'den çatı GES'ler için yeni düzenleme önerileri. Türkiye Güneş Enerjisi Birliği Günder, çatısına güneş enerji santrali kuranların ihtiyaç fazlası elektrik satışında yaşadıkları mağduriyete dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri ayda 100 kW'lık reaktör kuracak. NASA 2030 yılına kadar ayda 100 kW kapasiteli bir nükleer reaktör kurmayı planlıyor. Kuruluş özel sektörle birlikte 60 gün içinde proje lideri atayacak ve teklifler almaya başlayacak. Doğalgaz tüketimi Mayıs'ta %28 arttı. Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği Gazbir, Türkiye'nin doğalgaz ithalatının Mayıs ayında bir önceki yıla göre %23 arttığını açıkladı. Gaz ithalatının üçte biri Rusya'dan gerçekleştirildi. Şarj için sıra beklemeye son. Kazancı grubunun e-mobilite markası Aksa Şarj, yeni mobil uygulamasıyla elektrikli araç sahiplerine şarj hizmeti almaya uygun güzergah ya da lokasyonlardaki istasyonlarda sıra beklemeden hizmet alma imkanı sağladı. Honda Türkiye, İzmir'in Aliağa ilçesinde 760 milyon lira yatırımla motosiklet fabrikası kuracak. Tesis yılda 100 bin motosiklet üretme kapasitesine sahip olacak. Yılda 100 bin motosiklet üretme kapasitesine sahip olacak tesis, 2026 yılında hizmet vermeye başlayacak. Şırnak'ta enerji projeleri için insan kaynağı yetişecek. Enerji projelerine yönelik insan kaynağının yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla Şırnak Üniversitesi bünyesinde 3 yeni bölüm açıldı. 2025-2026 akademik yılı itibarıyla üniversite bünyesinde Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği Bölümü, Maden Mühendisliği Bölümü ve Sondaj Teknolojisi Programı öğrenci kabulüne başlayacak. 3A Solar Enerji, Yozgat'ta kurmakta olduğu Mitis Biyokütle Santrali'nde termal kapasiteyi artırıp yardımcı kaynak güneş enerji santrali kuracak. Projenin değeri 925 milyon TL olarak hesaplanıyor. Opet, güneş elektriği kullanımına başladı. Opet, İstanbul'daki Genel Müdürlük binasıyla Körfez ve Giresun terminallerinin elektrik tüketiminin tamamını güneşten karşılayacak Mahmutlar Güneş Enerjisi Santrali projesini devreye aldı. Santral 2.76 megawatt kurulu güce sahip. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Hindistan'a savurduğu tehditler ve arıza bollaşma nedeniyle geriliyor. Brent'in varili 68 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 66 dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 8 Ağustos 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2959 lira 66 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 20-21 aralığı için 3399 lira, minimum fiyatsa saat 12-13 dilimi için 1811 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji günlük enerji bültenini sundu.